Merhaba, merhaba. Bu bir otomobil videosu olacaktı ama altın düşerken anlatmamak olur mu? Olmaz. Çıkarken konuşmak kolay ama videolarda zaten ne demiştim? ABD seçimlerinden sonra, yani belirsizlik bittiği an, ki geçmiş iki seçime bakmıştık, bunu gördük. Altın sert düşebilir. Kimileri için alım fırsatı da yaratır ve sonrasına bakmıştık. Bakacağız bu videoda da. Şu ana dek aslında bu senaryo işledi. Peki sonra ne yapar altın? Geçmişte de bu düşüşlerin ardı yeniden yükseliş oldu. Sonra yeniden düşüş, yeniden yükseliş. Yani sonrası bir süre dalgalı seyir. Tunç Şatıroğlu da ne demişti Melda Yücel TV'de? Bir iki gün bekleyin. 2700'ün üzerini görün. Orada kapanışı görün. Düşebilir ama ardından bu hafta içi için yükseliş bekliyorum demişti, değil mi? Hedef onsta 3000 dolar, gümüşte de 35 dolar diye de eklemişti. Şu ana dek dediğim gibi bu senaryo işliyor mu? İşliyor. Bakalım devamı gelir mi? Bunu videoda arayacağız. Dolar çıktı, altın düştü. Fed aynı hevesle faiz indirimine devam edecek mi? Hani aynı hevesle bu yollardan yürür müyüm diye bir şarkı var ya, aynı hevesle gidecek mi? Kamala'ya oynarken bir anlamda Powell faizi 50 baz puan düşürdü. Sonra Trump gelince 25 baz puan ve sonrası bakacağız. Çarşamba günü Türkiye saatiyle 16.30'da Amerika'da enflasyon gelecek. Geçtiğimiz ay kaçta gelmişti? 15.30'da gelmişti, değil mi? Türkiye saatiyle. Neden? Çünkü onlar değişti. Biz aynı yerde kaldık. Aynı saat diliminde kaldık. Kaldık mı yine? Kaldık. Yine kışın karanlıklarda çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız, çalışanlarımız üzerlerine güneş doğmadan, uyanamadan gidiyorlar mı okula, işe? Evet, ne yazık ki gidiyorlar. ABD enflasyonu gelecek diye devam edelim bu ne yazık ki hatırlatmasıyla. Evet, ABD enflasyonu Türkiye saatiyle 16.30'da gelecek. Altına yarayacak mı, yaramayacak mı göreceğiz. Önce neydi? %2.4'tü. Beklenti ne? %2.6. Beklenti üzeri gelirse çarşamba 16.30'da altıncıları üzer mi? Denklem bu. FED gazdan ayağını hafifçe çekip frene basacak mı? Gaz fren dedik, altına gümüşe az sonra tekrar bakacağım ama bu fren gaz olayıyla da şimdilik geçtim nereye? Otoya. Yüksek faiz konut ve otomobil satışlarını vuracak. Fiyatlar dip yapacak. TL bazında bile, yani tabelada bile sert düşüş yaşanacak. 2024 başlarken birçok yorumcu ve ekonomist böyle düşünüyorlardı, değil mi? Bizler de aktardık. Ama tam olarak böyle olmadı aslında. En azından konut ve sıfır otomobil satışları için bu beklenti son aylarda gerçekleşmedi. Neredeyse rekor denilebilecek düzeylere kadar çıktı.
Döviz artarsa bu fiyatları bir daha bulamayız düşüncesi hakim mi? Piyasaya hakim. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin verilerine göre ilk 10 ayda toplam 947 bin sıfır araç satıldı. Bunun 751 bini otomobil, 196 bini hafif ticari araç. Toplam rakamlara bakıldığında geçtiğimiz yıla göre %1,2'lik kısmi bir düşüş var. Bu düşüşte hafif ticari araç satışlarındaki %6,3'lük düşüşün etkisinin büyük olduğunu söylemek lazım. Otomobil satışları %0,2 arttı. Hafif ticari araç satışları ekonomideki aktiviteyle doğrudan orantılı. İşler iyiyse KOBİ'ler mesela gidiyorlar hafif ticari araç alıyor ama işler kötüyse satmaya çalışıyor. Yani düşüş olması normal. Asıl şaşırtıcı olan bu kadar yüksek faiz varken, bu kadar yüksek faize rağmen vergiler de düşürmemişken otoda otomobil satışlarının rekora koşması önemli. Grafikte sıfır otomobil ve beyaz eşya satışları gözüküyor. Bakalım. Satışlar bu yılın başında zirvelere çıktı. Üçüncü çeyrekte geriledikten sonra Ekim'de tekrar arttı. Beyaz eşya satışlarında düşüş ivmesi sürerken otomotivde tam tersi bir tablo var. Değil mi? Görüyoruz. Gerilediği yerden toparlanıyor. Gerilediği yerden çıkıyor. Kaldı ki indiği yer 2023'ün başlarındaki seviyeler. Yani öyle çok da büyük düşüşler de olmamış. 2024'te özellikle vatandaş carry trade diye bir terim, bir kavram öğrendi, değil mi? Neydi bu? Yabancı yurt dışından düşük faizle borçlanır, buraya gelir, dövizini TL'ye çevirir, vadeye koyar, uyur, vade bitiminde dövize döner, gider. Geldiği gibi gider. Yurt dışındaki borcunu kapatır. Aradaki fark da nereye kalır? Cebine kalır, kar kalır. Vatandaş da aynı yabancı gibi dövizini bozup mevduata koyduğunda vade bitiminde daha fazla döviz alabildi mi? Alabildi. Çünkü döviz aynı yerdeydi ve aynı yerlerde de nispeten. Bir nevi vatandaş da ne yaptı? Carry trade yapmış oldu. İşte sıfır otomobil satışlarındaki mesele de bu. Bu diyebiliriz. Otomobilde fiyatı eğer model gelişim farkı yoksa doğrudan ne belirliyor? Euro kuru belirliyor. Euro sene başında 32 lira 66 kuruştu. Bir ara 38 lirayı aştı, rekor dedik. Şu an 36 lira 50 kuruş civarında. 38 lirayı aştığında bile yıl boyunca %16 yükselmişti. Seviye buydu. Şu anki yükseliş oranı %12'ler civarında. 10 ayda faizden sağlanan bileşik kazanç neydi? %50 civarındaydı. Şimdi parasını TL'ye yatırıp TL bazında bu kadar arttıran insanlar dönüp de bunu mala çevirir mi, çevirmez mi? Türk insanı ne yapar? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da beni biliyorsunuz faiz sebep enflasyon sonuçtur dedikten sonra Faiz indiriminin eli kulağındadır denmeye başlandı. Borsa ondan coştu. Bu kadar ondan coştu değil mi? Gerçi bugün biraz satıcılı seyir var. 9250'nin üzerine çıktıktan sonra bir satış gördü ama takipteyiz 9300'lerin üzerine gidecek mi diye. Evet, faizdekiler ve bence altındakiler de bir anlamda hani gömmüşlerdi kumun altına kafalarını, bakmıyorlardı bir yerlere ama şimdi kaldırmaya başladılar. Ne oluyor? Nerede bir kazanç var? Nereden kazanç elde edebiliriz? Enflasyona karşı birikimim erimez diyorlar. Asıl önemli olan bu. Diğer araçları da yani araştırmaya başladılar. Şimdi özellikle bizim gibi kardeşim ben aldığımı bilirim diyenler, yani nakdini mala çevirmenin hesabını yapanlar harıl harıl çalışmaya başladılar. Türkiye gibi risklerin bol olduğu bir yerde bu hep yapılır mı? Elbette ki yapılır, bu hesap yapılır. İşte yüksek faize rağmen satışı arttıran şey de bu otodaki. Türk lirası mevduat ciddi getiriler sağlarken otomobil fiyatlarının yerinde sayması önemli bir motivasyon. Satışların fazla olması bu yıl kampanya takvimini de değiştirmiş gözüküyor. Normalde kampanyalar için Aralık ayı beklenirdi değil mi? Daha büyük kampanyalar olacağı düşünülürdü ama otomobil firmalarının stokları beklentilerinin ötesinde eridi. Bu nedenle Aralık'ta şu andakinden iyi kampanyalar beklemek zorlayabilir, yaya bırakabilir. Şu anda yeni çıkan kampanyaların neredeyse tamamı Kasım ayında bitiyor. Hani nasıl yenilenecek bakacağız. Ya 15 Kasım ya da 30 Kasım'da sona eriyor kampanyalar. Otomobilde genellikle düşük faizli kredi kampanyaları malum öne çıkıyor. 12 ayda ödenmesi halinde düşük miktarlara da sıfır faiz kampanyası da var. Böylesine yani sıfır diyor, ben size vereyim diyor 1 milyonu, gelin diyor. Az da olsa indirim kampanyaları da var mı? Var. Elbette Aralık ayında da kampanyalar yapılacaktır. Yani doğası gereği otomotivde. Marka ve modele göre de iyi kampanyalar da olabilir tabii. Yani satmayan modeline daha iyi bir kampanyaya çıkarabilir marka. Ama otomobil almak isteyenler Kasım'daki kadar şanslı olamayabilir. Şu anda gözüken o. Çünkü öngörülenin çok üzerinde araç satıldı. Bu sene bile. Sene başında sektör yetkilileri ne diyorlardı? İşlerimiz %30 düşer. Yani neredeyse biz 10 araçtan 3'ünü satamayız diyorlardı. Hiç düşmedi. Bu da tahminlerinden 300 bin daha fazla araç satmış olacakları anlamına geliyor. Tahminlerin %30 üzerinde. Elde de fazla araç yok. Yani ona göre stok oluşturdular. Bu yüzden otomobil alacak olanlara Aralık ayını beklemek riskli olabilir derim. Tabii Euro'da değer kaybı sürerse ki Trump'la sürecektir. Belki bu arada Avrupa menşeli araçlara gelecek zamları Euro TL'deki düşüş bir nebze olsun dengeleyecektir. Ama ne kadar dengeler takipteyiz.
Otomobilde GSR deniyor. Yani GSR diye de söyleyenler var halk arasında. GSR diye tabir edilen genel güvenlik regülasyonları var değil mi? Biz daha öncesinde alarma geçmiştik. 31 Ağustos'ta yürürlüğe girmişti. Bu araçlara bazı standartlar getirdi. Çoğunu opsiyonel olarak sunulan pek çok standart. Yani artık araçlarda yer almak zorunda olan standartlar. Nedir bu? Akıllı hız yardımı, geri görüş kamerası, arka park sensörü, sürücü yorgunluk algılama sistemi gibi. Bunlar artık standart diyor. Bunları kapsamayan otomobilleri satmak için Temmuz ve Ağustos aylarında ve öncesinde yoğun kampanyalar düzenlenmişti değil mi? Stokların erimesinin önemli bir nedeni de bu oldu. Filo alımları da dikkat çekti. Bu arada bir yeni haberi de söyleyelim. Oto yazarı Emre Özpeynirci paylaştı. ÖTV'siz engelli muafiyetiyle alınan araçların sayısı ilk kez resmen açıklandı. Sektör 10 ayda satılan ÖTV muafiyetli otomobil sayısının 300 bin adede yaklaştığını iddia ederken Gelir İdaresi Başkanlığı resmi rakamın 166 bin adet olduğunu açıkladı. Yani 10 ayda satılan otomobillerin %22'den fazlası ÖTV ödenmeden alınmış. 300 binden az ama yine de etkili sayı diyor Özpeynirci. Buradaki alım da SUV ağırlıklı, bunu da ekleyeyim. 2020'de ortalama bir benzinli hatchback otomobilin başlangıç fiyatı neydi? 300 bin lira civarındaydı. Nereden nereye? O zamanki asgari ücretin 108 katıydı. Şu an başlangıç rakamı 1 milyon 200 bin lira civarında. Asgari ücretin tam 70 katı. Eğer yeni modellerde çok devasa zamlar gelmezse bu 60 katına doğru da düşebilir. Asgari ücret kaç olacak tartışmaları da sürerken %21 mi, 30 mu, 35 mi? Değil mi? 30'larda dolanıyor aslında. 21 dediğimizde geçtiğimiz videoda da söylemiştim. 20.570 lira civarı neye, kime yeter? Otomobile sadece vitrinden bakar asgari ücretli değil mi? Çok ama çok zor. Unutmayalım bunu, unutturmayalım bu tartışmalarda alım gücünün düştüğünü. Ocak 2025 dediğimizde aynı tarihlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde de Donald Trump başa geçecek ve sonrasında ilk yapacağı iş Avrupa ve Çin'e ithalat tarifeleri uygulamak olacak. Görünen köy kılavuz istemiyor. Yani kendisi böyle söylüyor. Hatta son haberlere göre Dışişleri Bakanlığı'na İran ve Çin konularında şahin tavrı ve güçlü İsrail yanlısı Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio'yu aday göstermeyi planladığı bildirildi Trump'ın. Ulusal Güvenlik Danışmanlığı görevine ise eski asker ve güvenlik danışmanı Mike Waltz'u getireceği belirtildi. İç Güvenlik Bakanlığı'nda da Trump'ın tercihi Kristi Noem oldu.
Yani böylesi bir kadroyla vaatlerini yerine getirecek ve bu da doların dünyada değer kazanmasını beraberinde getirecek mi? Getirecek. Doların değer kazanması euronun değerini düşürecek. Zaten şimdiden bu olmaya başladı. Euro dolar paritesi 1.09'lardan 1.06'lara indi. 1.05'ler de ufukta. Bu beklenmekte. Bizde de ilginç bir kur yönetimi var biliyorsunuz. Dolar endeksi istediği kadar artsın ya da insin. Dolar TL'ye bir şey olmuyor. Durduğu gibi duruyor. Turkish style, Türk stili diyelim. Ama Euro'daki her hareket doğrudan kura yansıyor. Yani bizimkiler sadece dolar üzerinden kur yönetimi yapıyor. Yani TL'nin gerçek değerini bir anlamda Euro'ya bakıp da görebiliriz, değil mi? Buradaki hesapla. Amerika'daki seçim sonrası Euro TL 1 lira geriledi. Araç fiyatları için olumlu gelişme bu tabii. Mevduatta getiri sağlayan, hatta altından getiri elde edenler karlarını realize edip mal almaya devam edecekler. Biraz önce dediğim gibi bunun bir kısmı da yine araca dönecek, otoya dönecek. Bu mevduattan sağlanan kazanç, ki kazanca stopajda %10'a yükseldi. Faizi de düştüğünde mevduat artık vatandaşı memnun etmeyi sürdüremeyecek. Değil mi? Devam etmeyecektir bu saadet. Mevduattaki bu durum hem sıfır hem de ikinci el araç pazarı için olumlu olabilir. Yani bir kavşakta Moody şöyle bir bakıyor, nereye gitsem, navigasyonunda nereye rotayı çizsem. Bunun için kavşakta otomobile doğru gidebilir. Sıfır olsun, ikinci el olsun. İkinci el araç alacaklar için de olumlu diyebiliriz. İkinci el pazarı için de olumlu diyebiliriz. Çünkü sıfır araç piyasası ne kadar hareketli olursa olsun ikinci el araç piyasası da o kadar durgun oluyor. Durgun piyasada da fiyatlar fazla oynamıyor. Bundan en mutsuz olanlar kar etmek için ikinci el araba alıp bekleyenler ya da galericiler. Çünkü araç satmanın zor olduğu bir dönemdeyiz. Aslında böyle, yani fiyat kıran satabiliyor. Yılbaşında da çok büyük zamlar gelmeyecek gibi duruyor sıfıra. İlla ki ikinci elde fiyat hareketliliği olacaktır ama önceki yıllara kıyasla çok kısmi artışlar yaşanır. Çünkü aradaki makas açıldı. Hatta kimilerine göre %20'ye kadar. Bu arada ikinci elin İstanbul pazarında bir bakalım neresi diyelim, Trabzon, bir Mersin'e göre nispeten daha ucuz olduğunu da söyleyelim. Burada filo talebi tabii ki oradaki İstanbul'daki fiyatları aşağı çekiyor. Buradan <laughs> bugün de ne diyelim, Mersin'e, Trabzon'a, bütün Anadolu'ya sevgiler, selamlar. Devam edelim efendim. Enflasyondan arındırıldığında otomobil fiyatları 15 aydır geriliyor. Nominal yani TL bazında ise hafif artışlar var. Sahibinden.com'un verilerine göre Eylül'de ortalama araç fiyatı 880.318 lira oldu. Ağustos'ta 865.000 5433 lira civarındaydı. Böyle az az artışlar yaşanmaya yani devam edebilir. Bu arada Avrupa'da Çinlilere karşı pahalı kalıp satılmayanlar, yani Avrupa pazarında böyle bir durum var. Çinliler bir geldi pir geldi, bütün değerleri değiştirdi. Avrupa'da özellikle Almanya'da işler zor. Volkswagen 2 fabrikasını kapatacak demiştik. Bu önemli bir haberdi. Şimdi o pazarda, yani Avrupa pazarında Çinlilere karşı pahalı kalıp satılmayan Avrupalı markalar, mesela ne diyelim, Volkswagen demiştik değil mi? Türk pazarına getirirler mi? Gelebilir. Bunu da bakacağız Ocak'ta 2025'te. BYD'nin yatırımına dair haber akışı da durdu gibi değil mi? Oradan da bir ses yok. Buradan gelecek haberler de içeride kampanyaları etkiler. Ha tabii Trump'ın Çin'i zorlaması BYD'nin Türkiye yatırımını hızlandırır mı? Hızlandırabilir. Ama bize de bir kota getirir mi Trump? Belli olmaz. Adı Trump. Az önce ne dedik? Altınını bozduranların bir kısmı otomobil alımına yöneldi. Tabii ki bozdurabildiyse, yani yüksekten bozdurabildiyse, bugünlerde bozduracaklar. Hatta yorumlarda görüyorum, siz diyorsunuz ki tam ev alacaktım, altın düştü, peşinatta anlaşmıştık değil mi? Burada da hesaplar şaşmış durumda ama seçim sonrası düşebilir demiştik biz bu kanalda. Altın fiyatı Amerikan seçimi öncesi ne oldu? Şişti, şişti, şişti. Ver coşkuyu halindeydi. Evet, parlıyordu. Seçim sonrası bir nevi patladı. Bu tüm enstrümanlarda belli dönemlerde görülen bir şey aslında. Ne diyorduk? Sonsuza kadar yükselmez, sonsuza kadar da düşmez. Şimdi altında yaşanıyor. Ons altın 2790 dolara kadar çıkmıştı. 2600 doların altı da görülüyor. Kısa bir sürede %7'den fazla eridi mi? Eridi. Ama çok önceden girenler, yani gerçekten önceden girenler yılbaşına mesela güzel paralar kazandı mı? Kazandı. Kazanç oranı gram altında %60'lara yaklaştı. TD Securities'den Gali isimli analist diyor ki düşüş için iki neden var. Birincisi doların Trump'ın tarife uygulayacak olması nedeniyle güçlenmesi. İkincisi Fed'in faiz döngüsünü erteleme olasılığının artması. Yani Fed faiz indirimlerini bir kenara bırakabilir endişesi. Ne demiştik? Aynı hevesle Fed devam eder mi indirmeye? Yani gaz fren ne kadar frene basacak faiz indirimleri konusunda göreceğiz. Akıllardaki soru şu: altın parlamayı sürdürecek mi? Yoksa parlaklığını kaybetti mi? Bundan sonra ne olacak? Şu an için kurumlar, bankalar bir güncelleme aslında raporlarında yapmadılar. Onlar da bakıyorlar. Ama zaten sizlere aktarıyordum. En iddialı bankalar bile sene sonu için ons altında 2700 doları öngörüyordu. Gelecek yıl ortaları içinde 3000 dolar bekliyorlardı değil mi? Bu konuda fikir değiştiren kuruluş henüz olmadı. Henüz yok rapor. Anketlerde Amerika'daki seçimlerin kafa kafayı bitmesi bekleniyordu. Bu da büyük bir belirsizlik yaratıyordu. Çünkü taraflar birbirine sert çıkabilirdi.
Ve anket şirketleri de yanılttı tıpkı bizdeki gibi. Diğerinin başkanlığını kabul etmeyebilirdi yani. Ama olmadı. Bu senaryo gerçekleşmedi. Trump'ın tek başına güçlü kazanması o belirsizliği tak sona erdirdi. Yaşanan düşüş de bu anlamda normal. Ben altında kısa vadeli alım satım yapmanızı önermem. Çünkü hani çok dalga var. Bu dalgada su yutan çok olur. Çünkü altın için trend şu an aşağı yöne işaret ediyor. Bu da her an yine değişebilir. Bugün ne oluyor? Suda dalga azaldı. Limandan çıkalım, bir bakalım neler var. Az önce de ne demiştim? Toprağa gömmüştü altıncı mevduatçı kafayı, bakmıyordu hiçbir şeye. Şimdi yavaş yavaş kazançlar düşünce ne yapmaya başladı? Bir borsaya bakmaya başladı, eve, konuta bakmaya başladı, otoya bakmaya başladı. Haliyle bakar, niye bakmasın? Kazanç ve hem kazanç istiyor hem de ne istiyor? Elindeki para erimesin istiyor. Böylesine enflasyon varken, düşürülemiyorken. Dediğim gibi suda dalga azaldı. Limandan çıkalım, güvenli limandan bir bakalım neler var deniliyor değil mi? Mesela Trump'la Bitcoin var, kriptolar var. Riskli varlıklar olan talebi artırarak altından çıkan Bitcoin'e de gidiyor. Burada da 88 bin ilk hedef denilmekte. Hatta 150 bin dolar diyenler var ama çok iddia varsa risk de var. Özellikle gençler değil mi? Ne diyorlar? Z kuşağının altını Bitcoin diyorlar. Ama kriptoda da düşüş böylesine sert oluyor. Altın hiç değilse elinizde baki kalıyor. Yani belki fiziki dokunanını almadınız ama bankada duruyor. Uzun vadede de altın altındır ama uzun vadede. Analistler altında bu düşüşün kalıcı olmaktan ziyade geçici bir engel olacağını söylüyorlar. Merkez bankalarının faiz indirimleri devam ettikçe, işte burada Fed diyoruz ya, gaz fren, altın fiyatlarının uzun vadede yükseliş trendini sürdüreceği görüşündeler. Piyasa Trump rüzgarı hatta fırtınası hafifleyince jeopolitik riskler, Çin ve Avrupa ekonomilerindeki yavaşlama, küresel borç artışı, merkez bankalarının altın alımları ve Almanya ile Japonya'daki siyasi belirsizliklere yeniden odaklanacaktır diyor analistler. Tabii burada Trump savaşları bitirebilecek mi, bitiremeyecek mi? Hangisini bitirecek, hangisini bitiremeyecek? Yaptırımlar ne olacak? Bunlar da masada soru işaretiyle duran konu başlıkları. Eğer orta ve uzun vadede altın düşünüyorsanız, yani alırken de alırım en az 2 yıl dokunmam diyorsanız altın hala yükseliş potansiyeli taşıyor. Ama uzun vadede. Trump geldi diye dünyadaki savaşlar dediğim gibi bitmiş değil. Ayrıca Trump'ın uygulayacağı ekonomi politikaları büyüme yaratma üzerine. Ne yapıyor? Vergiyi düşüreceğim diyor. Şu anda bir saadet dağıtıyor ve sonra daha fazla büyüme, daha fazla enflasyon demek. Bunu da göz ardı etmemek gerek. Ancak Trump ne kadar hızlı davranabilecek, ilk 100 güne neyi ne kadar sığdırabilecek, söylediğinin ne kadarını yapabilecek, bunlar da çok önemli.
Sonuçta politikacı vaat etti, geldi. Peki sonra? ABD'de Ekim enflasyonu çarşamba günü dediğim gibi 16.30'da belli olacak. Beklenti aylık %0,2, yıllık %2,4 gelmesi, 2,6 beklentileri de var. Bakalım üstü mü olacak yoksa? ABD enflasyonda eğer tahmin edilenden daha düşük bir veriyle karşılaşırsak altın aşağı yönlü baskıyı kırabilir. Çünkü Fed'in faiz indiriminden vazgeçme ihtimali azalır. Tam tersi beklentileri aşan yüksek bir veri görürsek de altında daha da fazla kayıp görebiliriz. Gram altın şu an 2900 liranın altında. Ons altın zirveden 170 dolar, hatta daha fazlası düştü. Türk lirası olması gerektiğinden çok daha değerli. Yani bu tabloya göre uzun vadeli altın yatırımcısı olmak pek de kayıp olmaz gibi. Bir de gümüşe bakalım. Gümüş seçim günü 32 dolar 20 sentteydi, değil mi? Bu civardaydı. Şu an 30,1 dolara kadar indi. %5'ten fazla düştü. Altına göre bir tık daha düşük bir değer kaybı yaşadı diyebiliriz. 30 dolar gümüşte psikolojik seviye geçilince ne sevinilmişti değil mi gümüşçüler? Altı kırılırsa sert kayıplar yaşanabileceği de belirtilmekte. Dolar endeksinin zirvelerde olması gümüşü de baskılıyor. Hindistan, Japonya ve Singapur'daki alıcıların dalgalı fiyatlar nedeniyle alımları ertelediği haberleri de geliyor. Dolayısıyla gümüşün de gözü Amerikan enflasyon datasında olacak. Amerika'nın Ekim enflasyonunda olacak. Enflasyon tahminlerinin altında gelirse gümüşe de bir nefes aldırabilir aslında. Gümüşle ilgili aykırı bir yorumsa emtia uzmanı Michael Oliver'dan geldi. Amerika gibi ülkelerde bir borç krizinin kapıda olduğunu söyleyen Oliver, gümüşün ilerleyen dönemlerde bir anda 50 dolara çıkacağını düşünüyor. 50 dolar iddialı bir tahmin değil mi? Bakalım tahminleri ne kadar tutacak. Son olarak bize ve faiz beklentilerine bakalım. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan, enflasyonla ilgili sürecin gecikmesi hiç hoş değil ama bunu hızlandıracağız derken de bugüne kadar uygulanmış olan politikalardan U dönüşü yaparsak bu da bizi çok daha büyük açmaza götürebilir. Süreç çok acımasız bir sabır gerektiriyor dedi ve uyardı. Reel sektörün içinde bulunduğu durum içinde çözümler üretilmeli. Yoksa 2025'in en azından ilk 6 ayı 2024'ten çok daha zorlu olacak. İstanbul Sanayi Odası Başkanı Bahçıvan böyle diyor. Yüksek faizin yükü vatandaşın omuzlarında ama sanayiciler de bundan fena halde etkileniyor, görüyorsunuz. İşte sanayiciler bile aman hemen bir U dönüşü yapmayın, bu hepimizi yakar diyor. Adına NAS diyemeseler de eski politikaya dönüş olmasın, NAS'a dönmeyin diyorlar. Sanayi demek üretim demek, üretim demek istihdam demek. Asgari ücret tartışmaları tam gaz sürerken oranlar %30 çevresinde Dönerken asgari ücretlisinden emeklisine, sanayicisine herkes için iyi haberler efendim. Abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız değil mi? Bence unutmazsınız. Teşekkürler.